Çünkü bir tanesinde yetmedi. Arkadaşlar bir tanesinde yetmedi. Part 2 çünkü. Sanki şuradan Minecraft'ın şeyini silelim. Neyini? Şu falan hepsini siliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar de böyle bir şey olmazsa çok sevinirim. Tabletinize, telefonunuza, bilgisayarınıza, tabletinize, telefonunuza, bilgisayarınıza eğer çok oyun yüklemezseniz oynarsınız arkadaşlar. Arkadaşlar ben veri depolama nasıl yapılır, nasıl silinir hemen ona bakıp geliyorum. <laughs> Arkadaşlar yaptım. Tüm verileri temizleyince oluyor arkadaşlar. Hataları filan da siliyor. Hayır hayır. Hiç uğraşamam. Oynaya basıyoruz arkadaşlar. Bir saniye. Ama neyse neyse ben şöyle Steve olalım arkadaşlar. Arkadaşlar ben şuradan tüm haritaları yükleyip geliyorum şimdilik. Ama hemen geri geleceğim. Yani bu videoda hemen. Arkadaşlar bunu da çözdüm. Evet. Ta en baştan başladık. Evet. Hepsi için reklam izlemem gerekiyor. Ve bunu yapacağım da. <laughs> Siz de reklamları izleyin be. Hadi be. 2 saat çalışmayalım değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Evet arkadaşlar. Neresi? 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 Arkadaşlar ilk önce Poppy Playtime aldık.
Hey babe, find me in the club.
Where is she?
Arkadaşlar yüklüyoruz ve yine bir reklam. Ne? Ne ne ne?
Niye oluyor abi ya? Niye böyle oluyor? Oha. Evet arkadaşlar.
This life like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face, flashing signs. Seek it out and ye shall.
Arkadaşlar ya. Ana. Arkadaşlar ben bunu sonuna da hemen bakıp geliyorum. Arkadaşlar ben onu da düzelttim. Uygulamayı silip yükledim arkadaşlar. Evet. Çünkü başka yapacak bir şey yoktu. Ne yapabilirdim başka? Değil mi yani? Başka ne yapabilirdim? Söyleyin. Arkadaşlar ya. En can alıcı yer şurası. Şurayı bekleme 2 saat beklememiz lazım. 2 yıl sürüyor arkadaşlar açılması. 2 yıl sürüyor. Evet, ödül verildi. Arkadaşlar olmazsa bu sefer. Oh. Oh. Oldu. Arkadaşlar oldu. Oh arkadaş silip yüklersiniz. Olur. Silip yüklerseniz olur. Şimdi size Minecraft'ta bir teleportluyor arkadaşlar. Işınlanıyorsunuz Minecraft'ta. <laughs> Işınlanmayı bulan ilk kişi oluyorsunuz. Evet. Minecraft'ta biz de ışınlanalım. Kendimiz ışınlandık Minecraft'ta. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar gelmişken burayı Aa. Ha. Ha. Bir şey yapamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Bu durumda galiba Minecraft'ı silip yüklemeniz gerekiyor. Arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, zaten artık tüm paralı oyunlar arkadaşlar zaten tüm paralı oyunlar artık bedava. Evet. Bedava. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bedava.
Ya Çok Seversen yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal D'de. Jurassic Efsanesi devam ediyor. Steven Spielberg'ten muhteşem bir aksiyon. Jurassic World.
Arkadaşlar ben hemen yüksek gigabaytlı. Yani arkadaşlar şunu yükleyelim. Hatta dur, bunu yüklemiyorum. Ha, şunu yükleyelim. Eskiden yüklemiştim.
Jurassic World bu akşam Kanal D'de.
Sen diyorsun ki arkadaşlar, anladım ben bunun. Sen diyorsun ki sen bana diyorsun ki sen tüm oyunları, tamam, sen bana tüm oyunları sil neredeyse. Sadece cihazın 3 tane şeyi kal. YouTube Studio'yu alırım senden. Bunu da alırım lan.
Hello Neighbor'ı alırsak olmuyor. Sadece Hello Neighbor'ı silersek de oluyor. Sadece bunları... Ay. Bu kadarını sil. Ben bunu alırım. Bunu da alırım. Böyle mi Minecraft? Arkadaşlar, siz kanalımdaki tüm Minecraft Garten of Banban videolarını izleyin. Ama ben bu Minecraft'ı yüklemem. Asla. Çok bekler. Neyse arkadaşlar, bay bay, video bitti.